Osmanlı da Şamar'a daldı. Biz de Çerkezya'ya 8 gün sonra dalacağız. Hey yavrum hey. Bir yandan Justify'ı da Gürcistan'a gömeyim madem ya.
Agresif agresif soktum ben.
Ama 275 gün diyor abi. İnsafsız ya. Yemin ediyorum insafsız.
Acaba direkt şey mi yesem şimdi? 29 tane sivil fabrikası var. 19-23 arası. Afgan'a mı yesem? Yok Afgan demişim. Şey. Ha, söyleyemedim bir türlü ismini adamın.
Pers mi?
Pers Pers aynen.
Abi.
Senin sivil fabrika açığın yok ki. Elleme.
Ha,
Militeri bassın herifler. Öyle hem.
biraz şey dedim, niye ölmedi bu hala?
Aynen.
Tam ağlayacaktım abi bu ölmüyor diye.
Yani Osmanlı onu yuttu.
Yuttuk be.
Hadi hadi abi dalmıyorum sana, gene iyisin.
Nasıl ben dalmıyorum? Ben şu ufacık bir kara parçası var. Oradan bir dalsam var ya yukarı kadar giderim. Şu an 24 tane birlik var. Boru değil.
Bende de 24 tane büllük var. Onu ne yapacağız?
<laughs> Olduğu kadar.
Ha?
Artık kimin şeyi daha yüksekse o alır.
Ey yavrum ey be. Ya arkadaş bir karı Hearts of Iron 4 bugün mü? Bugünse para saklayacağım, cevap ver. Ya bugün değil değil. Toşbil teşekkür ederim desteğin için. Eyvallah. Dün arkadaşım bir virüs yemiş. Bana bir küfür ediyor. Yayında 2 dakika durmadığında da sürekli reklam atıyorum da şöyle de böyle de falan böyle. Arda arda 8 reklam gördüm senin ben puh diye böyle sövüyor bana. Sonra aradan 5 dakika geçti. Abi kusura bakma ya, benim bilgisayara virüs girmiş. Ya seni boşa siktik yani, affet. Estağfurullah. Estağfurullah. Yani sıkıntı yok. Adam böyle dedi ya. Abi kusura bakma sana da boşa soktuk. Yani hakkını helal et. Dedim helal olsun, ne demek. Ya hangimiz bu şekilde şaşırmıyoruz ki şimdi? Ege böyle şaşırıyor mu sen?
Tamam artık komşuyuz.
Tam Rusya Osmanlı'ya sokmuş gibi duruyor ya.
Sen konuşma lan dış mihrak.
<laughs>
Şu an harbiden komşuyuz.
Kanka o dış mihrak. Biz burada şey yapacağız. Doğu bloğu yapacağız. Hiçbir yere gitmiyor.
Hayırlısı be gülüm.
Kardeşim Rus kızları ya. Oğlum bizi niye düşman alıyorsun lan? Allah Allah.
Düşmüş kandırıyor bak işte, dikkat et he.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Kardeşim ben Göktürk kitabelerinde geçen...
Justify doldurduğu an.
Oğlum ben Göktürk kitabelerinde geçen Çin miyim lan?
Kürşat,
Çin'in kızına kanma, ipeğine kanma diye.
Kürşat gibi yapmasın sonra 40 tane Rus kızını İstanbul'a gönderip sonra padişah indir.
Ha değil mi? Natasha'lar, Olga'lar falan. Dın, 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 dın. Arkada da arka sokaklar operasyon müziği. Ya da pardon, buna Akasya durağı daha uygun kaçar böyle.
Aynen.
Tırın tırın tırın.
Azıcık askeri bassın da ben şu Pers'i bir yiyeyim ya. 3 tanecik askeri fabrikası var. Gerçi benim de 6 tane mi ne var herhalde.
Zor zamanlar kanka, hepimiz için zor zamanlar yani. İnsan zorlanıyor böyle zamanlarda.
Zirit hala Venedik'te.
Aynen.
Ek bilgi.
Kim hala Venedik'te?
Zirit.
Venedik'in elayı yok, bir şey yok.
Harbiden ya.
Oo bir saniye. Ege Efendi Venedik'e dalıyor kanka.
Ah.
Şşş.
E, şeyleri bırakırım canım. Osmanlı oradaki topraklarını bırak.
Kanka. Kanka bak. Bu
Bağımsızlık garantisi vereyim mi Venedik'e?
Ya Osmanlı oradaki topraklar Osmanlı'nın zaten.
İspanyol'u bugün tutmazsan,
Onlara dokunmayacağız biz. Biz İtalya tarafına bak.
bak bugün İspanyol'a engel olmazsan yarın bütün ülke La Casa de Papel.
Hmm.
Sen sus. Rusya.
Gerçi Venedik de beni sevmiyormuş ya. Venedik azıcık
Moskova'yı
Osman abim bak.
beni seviyor olsa.
bana versene abi.
Dalmasya'ya dokunmayacağız.
Kardeşim
Şeye dokunmayacağız. Onlar senin.
ülkeye ad verme yok be bölgede. Ama orduya ad veririm bak. Yo, orduya, generale ad verilmiyor mu? Orduya veriliyor. Orduya ad vermeyeyim daha zaten bütün bu kadarcık ordum var. Toşbil'cim teşekkür ederim desteğin için, eyvallah.
Oyunda niye satmıyor?
Sonra bütün ülke Despacito.
Abi
Vallahi öyle.
ne olur dalma.
Tamam dalmıyorum. <laughs> Affettim. Ege ile artık non agresifimiz var.
Hadi be.
Allah'ım manyağı.
Abi ne olur dalma. Abi.
Abi abi yapma abi.
Osman abi dalma.
Tamam olur.
İsveç'te Protestan Union.
Ben şu an yol basıyorum ülkeme.
Bize de basma da.
Generallere gerçek general ismi verelim mi? Ulan bu sahte general mi?
<laughs> Sahte general mi?
Frodor von Torsov işte. Allah Allah.
Frodor von Torsov o nasıl bir isim lan? <laughs> O nasıl bir şey?
Generalimin adı Frodo von Torsov.
Anlıyorum.
Allah Allah, general mi beğenmiyorsunuz kardeşim? Anlamadım ki.
Vallahi pek beğenemedim.
Grogus hoş geldin. Osman Baf demiş geleneği bozmamış. Ordu ver lan, vermezsen eğildin mi arkanda biter üç bacaklı zenci abilerle evine gelirim. Keçiören'deyim. Sanki Keçiören şu kadarcık bir yer.
Şöyle.
Sanki Keçiören götüm kadar bir yer. Keçiören benim götüm kadar olsa kaybolursun zaten. İl genişler.
<laughs> Aynen.
Aynen mi?
İyi. İli genişletme planları.
Ya bak yarram, beni desteklemen gerekiyor senin.
<laughs>
<laughs> Bana gömmeyeceksin.
Hep destek hep destek de olmaz ama azıcık da gömmek lazım.
Ya abiciğim Oğuz'a bak, Oğuz'a yanlış formu mu verdiniz? Deniz Alp gömüyor, geri kalanı destekliyor. Böyleydi mod anlaşmaları. Hayır. Ama abi Oğuz mod değil ki.
Yo ben de gömeceğim.
Harbiden ben mod değilim ki. <laughs>
O da doğru. Kanka sen kafana göre takıl.
Aga be.
ISO Gaming. Selamünaleyküm abi. Ben yayıncıyım. Arcade yayını yapıyorum. Takipçi sayım 3500'den fazla. Bu platformlarda yayın yapıyorum. Gelişmem için ne önerirsin?
Ses yok.
Samet abi gelişemedi ki kendi daha.
<laughs> Aynen.
Bilmiyorum ki. Hayır bilmiyorum ki. Nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum. Kanka yanlış anlama. Vallahi hani seni küçümsediğimden ettiğimden falan değil. İnan sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Ama şöyle bir şey yapabilirsin. Oynadığın oyun türüne ait. Misal arcade ne oynuyor olabilirsin tam bilmiyorum da. İsveç'ten non-agresif Pact mı?
Ben Ege ile imzaladım.
Neyse.
Non-agresifi.
Oynadığın oyun türü tam olarak ne bilmiyorum da. Misal Castle Crashers oynuyorsun ki Castle Crashers gerçekten güzel oyun. Oynadığın zaman böyle eğlenebileceğin, keyif alabileceğin bir oyun. Hani o oyunu oynuyorsan o oyuna ait işte Steam grubu, Facebook sayfası, Instagram sayfası bir yerlerden bir öneri alman lazım diye düşünüyorum ben açıkçası. Yani çünkü ürettiğin içerik çok kaliteli de olsa ulaşım gerçekten çok ciddi bir sıkıntı. Ulaşım problemi. İnsanlara ulaşamadığın zaman sıkıntı kanka. Yani istersen dünyanın en iyi içeriğini üret. Gelişmek için Samet abinin göte pamuk tıkama challenge'lı video. Haydi.
<laughs>
Ben yine sana sokuyorlar.
İzlenmez paşam. İzlenmez.
Aynen.
İzlense Samet abi kendi yapardı.
Aynen.
Yani sana mı bırakacağım Allah Allah.
Niye millete kastırsın? Kendi kasar yani.
Tabii ki canım.
O neydi?
Şarkı söylüyor gibi yaptım ama söylemedim. Çünkü aklıma gelmedi.
Uf. Aga be. Bu Fransa bana kaldıracak gibi ha bu fabrikalarıyla. Korkuyorum.
Osmanlı Arap Yarımadası'nı toparlıyor şu an ya.
Orası kısmet ya.
Yani Kafkaslar konusunda anlaştık. Gürcistan'ı alacağım, sonrası zaten onun, hani Pers'tir şudur budur sonrası onun. Açıkçası benim ilerleyen vadeye dönük büyük hedeflerim var. Ben o büyük hedeflerim uğruna çalışacağım. İsveç'e dokunamıyorum zaten. Yani İskandinavya kısmı bende kapalı. Çünkü İsveç'e dokunmaya kalkarsam Protestan Union devreye giriyor ve Protestan Union'ın diğer üyelerine şu an saldıramıyorum. Polonya Litvanya'ya dalıp koridor açmam lazım.
Danimarka'da.
Lakin Polonya Litvanya şu an benden güçlü durumda olabilir. O yüzden böyle minik minik devletleri yutup büyümeye çalışacağım.
Danimarka. Danimarka.
Şehrin valisi selamlar abi, nasılsın? Teşekkür ederim balım, gayet iyiyim. Ben de iyiyim, beni sorarsan tabii ki sorarım. Yani Allah iyilik versin. Şey soracaktım, oynadığımız modun tam ismini yazabilir misin? İndirip arkadaşlarla oynayacağım. 1632 The Ring of Fire. Ya da Ring of the Fire.
Aha
Yok.
1632 yaz, direkt çıkar.
The Ring of Fire ya.
abi.
Hı.
Danimarka'ya dalsana İsveç'e dalmak yerine. Bak göt kadar da olsa bir şeyiniz
Bağlantım yok ki oğlum benim Danimarka'yla.
var. Yukarıda göt kadar var.
Ha doğru diyorsun. Aa, evet.
<laughs> Şimdi anlıyor daha şaşırdı.
Teşekkür ederim.
Adamın ülkesinde adamın ülkesini adamdan daha iyi biliyorum ya.
Şimdi anladım.
<laughs> Aynen.
Ha.
He.
Anladım. Tamam anladım.
Biraz uzun sürdü ama.
Aynen.
Kardeşim daha bizim Windows XP. Çok şey yapma.
Aga be.
Geriden geliyor.
Rus teknolojisi.
Windows'umuz XP.
98 olabilir mi?
95 kanka. Windows 95.
Evet evet, aynı doğru. Aynı yıl olunca
Hı hı.
Ben yavaştan götü sağlama alayım da.
Bu modu Osmanlı ile oynadım. Osmanlı ile Musa Babuş YouTube kanalında oynadım. Yaklaşık 20 bölüm falan olması lazım. Çin'le Samed Güngör Live'de oynadım. Yani yayında oynadım. Samed Güngör Live'e attım. Şimdi sıra Rusya'da işte.
Sırayla ya.
Hepsini oynuyoruz işte. Kolonize edilmemiş devletlere savaş ilan edersen kolonize edebiliyorsun gibi bir durum söz konusu değil. O devletlerin bir tane toprağını kolonize edebilmek için bilmem kaç bin üstü puan istiyor. O da mümkün değil. Viran ellerde sofralar 5 lira göndermiş. İyi yayınlar göbek demiş. Teşekkürler. Teşekkürler dostum. Eyvallah. Ya orduna adımı ver, vermezsen Twitch kullanan insanları üstüne oturtu. Babuş bu da son bağış, yayını açarsan yarın da atarım.
Peki ben şu an Rus'a kaldırsam ne olur?
Yarın da yayın olur Elfacığım. Teşekkür ederim desteğin için. Eyvallah.
Samet.
Efendim canım.
Ben şu an Rus'a kaldırsam nasıl olur?
Kanka zor kapışırız ya.
Eğlenceli olur, izlenir. Ama YouTube'a atamaz işte, o sıkıntı.
Şu an sınırımda sadece iki tane birliğim var bak. Şey Anadolu sınırımda. Kafkasya sınırında daha doğrusu.
Öteki sınırda hiç birliğim yok. O iki birlikte şeyi tutuyor işte. Gürcü'ye dalacak.
<laughs> İki birlik mi dalacak sadece?
20. O kalan ikilik kısmı.
Ha sen benim yere iki tane ayırmışsın sadece.
Ya şey çizdim işte, savaş çizgisi çizdim. O savaş çizgisine kaç adam sığıyorsa.
Hmm. Benim de orada dokuz tane var.
Sen niye oraya asker yığdın ki?
Portekiz'in niye bu kadar askeri var?
<laughs> Sana güvenemediğim için de.
Kanka bir şey söyleyeyim mi bak. Şimdi ben sana Justify atsam dalmam 280 gün.
Hı.
280 güne bütün sınırları adamlarsın. Hiç o konuda kuşkun olmasın. Bu EU4 gibi değil.
Ben de 140 gün.
Ya hiç EU4 gibi değil yani bu. Direkt şey yaparsın, halledersin, önlemini alırsın.
İyiymiş.
Ya vermeyeceğim orduya adını adını ya.
Hadi bakalım.
Niye koskoca Rus ordusunda Toşbil yazsın ya?
<laughs> Toşbil.
Neden olmasın?
Üstüme iyilik sağlık ya.
Çok, çok güzel bir seçim. Niye olmasın?
Teşekkür ederim desteğin için kankacım ama yani niye benim ordumda Toşbil yazıyor ya?
Kocaman Rusya'sın. Yani şaşalısın. Lazım değil mi?
Yani Toşbil lazım. Bence de güzel gider.
Tospilsiz Rusya derler sonra sana.
Yani.
Why not? Çünkü neden olmaz?
Ben bir 5 güne dalarım. 5 günüm var.
Şş, bak bak Osman. Venedik'i alıyor bu. Venedik'i alıyorum de. Venedik'i mi alıyor? Yok, Portekiz'i almış pardon.
Portekiz.
Bir dakika, puanım nasıl yetmiyor?
Ben de dedim.
<laughs> Puan harbiden yetmedi.
Ya fazla al, Allah Allah.
Portekiz'in benim yakınlarımda kolonisi var mı acaba?
Yahu arkadaş. Akvaryumdaki balıklar Samet'in götünü gıdıklar diye niye donate atıyorsun sen bana? Ya niye böyle bir donate var? Teşekkür ederim ama. Eyvallah. Sağ olasın.
Adam yaratıcı bir şey uydurmuş.
Aha şimdi sıçtım ağzına. <laughs> Neyse. Geyik muhabbeti yapacaktım da çok pisliğe gider, o yüzden hiç şey yapmıyorum.
Ya hala Portekiz, Brezilya. Ne? Hala savaştayım.
Ya geyik muhabbeti yapacaktım da diyorum pise gider geyik muhabbeti yapmıyorum o yüzden.
Sana ne demedim, oyuna ne dedim. Hala Portekiz'in vasallarıyla savaştayım.
Ağla.
Uğraşamayacağım.
3 kişi oynuyoruz. Osmanlı, İspanya ve Rusya olarak. Henüz Rusya olarak çok büyük bir ilerleme kaydedebilmiş değilim maalesef ki.
Bir şey oldu.
Sadece Kafkaslara hakimim. Yani Kafkaslara hakim oldum. Kafkaslar dışında şu an bir gelişmemiz yok maalesef. Evet. Gökhan, selamlar abim, iyi yayınlar, nasılsın demiş. Gökhan'cığım desteğin için teşekkür ederim. Gayet iyiyim babuşum, sağ olasın, sen nasılsın? Umarım sen de iyisindir, keyfin yerindedir. Desteğin için teşekkür ederim tekrardan.
Osman bak dibine kadar girdi bu.
Girdi girdi. <clears throat>
Buna bir ayar çekmek lazım.
Oğlum ilerleyeceğim yerde çekeceğim mi?
Çekeceğim de önce şu Pers'i de bir yapayım bari. Evet. <laughs> Daha bir şeyin başında dalmayayım dedim.
Hayda.
Birazcık güçlen yoksa zevki çıkmaz ya.
Ha, eyvallah kanka.
Buna da şükür.
Tabi tabi, buna da şükür.
En azından 10 dakikayı geçecek video.
Aynen. En azından bir yarım saat 40 dakika olur. Ege.
Efendim.
Hain planlara var mısın Ege?
Hain planlar mı?
Of her zaman.
Evet, yanıma arkadaş aranıyor, götümü koruyacak.
<laughs>
Göt cihazıma sahip çıkacak.
Rus kadınları bizim olacak. Yaşasın diye geliyoruz böyle kaldırıp.
Hurray.
Ben bir 200 güne Yemen'i yerim. Ondan sonra bir de Pers'im var. 100 güne. 10 tane orduyla Pers'e gireceğim. Bakalım ne yapabilecek bizimkiler.
Paris'te 4-5 asker var ya. 9'da military fabrika var.
9 fabrika çok işime gelir vallahi. İyi basmış. Biraz bıraktım iyi ki.
Ya biraz bekletmek lazım yani. Biraz bekleteceğim, ondan sonra alacağım. Misal bak Oman, Yemen onlar bir ceceye yaramaz. Ama misal Etiyopya'yı biraz bekletirsen yok. Etiyopya'da yaramazmış pardon. Ya Mugalistan'ı biraz bekletebilirsin.
Şu an Yemen iki tane fabrikası var ya. İki tane askeri fabrika var. İdare eder iyi kötü.
Bak Fas'ı biraz bence Fas'ı al.
Yemen'i.
İspanya almadan sen al Fas'ı.
Pasa alsın ya Osman, sıkıntı yok.
Fas. Lan hayırdır adam senden mi izin alacak? Almasın, almasın deme şansın mı var lan ha?
Aynen.
Yo, biz Osman'la dost şey olduğumuz için birbirimize sorarız bir yerleri almadan, değil mi Osmanlı'ya?
Hmm.
E biz de soruyoruz kardeşim.
Dostluk şeyi.
Yani. Ama Fas'ı ben alabilirim cidden.
Al istiyorsan yani. Sıkıntı
17-18 tane.
Alacak tabi yalama.
Ya sen bizim aramızı bozmaya çalışan hain bir Rusya'sın.
Hain Rusya mı?
Hain Rusya.
Hah, siz rüyanızda bile göremezsiniz artık Natasha'ları, Urgaları. Hey yavrum hey.
<laughs> Niye?
Ha, onlar bizim olacak.
Aynen.
Abi görüşürüz.
Biz Ege ile birleşiriz.
Kısa bir yolculuğa çıkıyorum yani sikine. Kardeşim iyi yolculuklar.
<laughs> Bunu nasıl dozlayacaksın?
İyi yolculuklar. Ha?
Aynen.
Evet, kısa bir yolculuk. Ya iğrençleşmeye gerek yok yani.
Kısa.
Ne yapalım? Ne yapalım yani, müptelası olup santimetre santimetre ilgilendiyse ben bilemem. Kardeşim. Kişinin kendi şeyidir. Biz ne yapalım? Engel mi olalım? Elinden mi alalım?
Yani. Ben biraz top basmam lazım ya. Topçum yok.
Aa, top lazımsa Ege'den al.
Top Ege.
Bizim ülkede bir tane var.
<laughs> O da sen mi? <laughs> Kim?
Evet.
Kardeşim bizim ülkede de sağlam iki top var ama onları veremem.
<laughs> Doğru bildin.
Onlar verilmiyor. Onlar zimmetli.
Üstüne emanet değil mi?
Promote yap generali artık. Oğlum biz bu generali promote yapmadık mı lan? Aa, yapmamışız. Çok ilginç. Neden hep ülkelerle oynuyorsun?
Neyle oynayalım?
Vallahi çok güzel bir soru.
Yani.
Haklısın. Neden yayınlarımda hep oyun oynuyorum, ben bunu da sorguladım. Bundan sonraki yayın... Abi niye bizim yayın full böyle yani... Puh, önünü alamıyorum. Her şeyde testosterona gidiyor. Anlamıyorum abi. Blue oynuyorum öp. Infamous oynuyorum öp. Vice City oynuyoruz karaya gidelim. EU4'te bile ya.
Niye olmasın çünkü.
Ay yeter be.
Ben şu an ekran boyayınca oynuyorum.
EU4'te de mi karaya gitmek istiyorlar?
Ya EU4'te de yani. EU4'te de siki aşağı siki yukarı.
Benim devlet ölmez, öldürülemez. Ölmese teklif dahi edilemez.
Ama son anda elleriyle baharat ettiler yani. Baharat attılar.
Evet.
Şimdi toprakların gidebilir ama adın kalmış yani, daha ne olsun.
Selçuk. Yani o orada kalacak yani. Onun gidişi yok.
Aynen. Seri bitti, hala Siki'yi konuşuyoruz.
<laughs>
O bitmez ya. O bir süre devam eder o. Ben şu an ekranı maviye boyuyorum. Sırf yolları upgradeleyeyim de adam akıllı şey gelsin.
Ya Tosbil ben bu bağışları nasıl okuyayım oğlum? Attığın bağışları ben nasıl okuyayım ya? Ben nasıl okuyayım ya? Bak kendini benim yerime koy. Gel buraya. İzleyicinin biri diyor ki abi oyun oynamaktan sıkıldıysan gel sikimle oyna. Yani ben bunu nasıl okuyayım? Az önce okumuş da oldum ama ben nasıl okuyayım bunu?
<laughs> İstemeden okuyor adam.
Hani ve ben buna nasıl teşekkür edeyim? Toşbil ya bak kendini benim yerime koy, tamam mı? Ben Samet'im, sen de Toşbil'sin. Yayındasın. Samet 1 lira göndermiş. Çok sıkıldıysan sikimle oyna abi demiş. Teşekkür ederim. Getir oynayayım.
<laughs> Getir oynasın.
Getir sıvazlayayım ya. Hani ne diyeceğim, ne yapayım? Biraz empati ya, biraz empati ya. Empati ne bak, empati. Türkçe'ye çevireyim ben sana. Empatinin Türkçe karşılığı. Aynı şeyi anana bacına yapsalar hoşuna gider mi? Bu değil mi?
Olur.
<laughs>
Empatinin Türkçe karşılığı bu.
Tabii ki de.
Kendini başkasının yerine koyup düşünmek falan da işte kısa kes. Hiç gerek yok. Artistik o. Diğer kısımlar artistik. Yani aynı şeyi senin yayıncına yapsalar hoşuna gider mi? Öyle düşün bizde de.
Senin yayıncına. <laughs> O da güzel bir tabirmiş. Hadi şu araştırma bitse de artık şeye geçsem ya. Top üretimine geçsem. 50 gün sonra top üretmeye başlayacağım.
Ne güzel ne güzel.
Siz daha başlayamadınız mı?
Aha sen yarağı yedin Ege.
Europe ne?
Venedik Central Avrupa'ya mı ne girdi? Oo, Venedik komple Protestan ligine girdi kardeşim. Kolay gelsin.
Ya ama bu haksızlık.
O savaş bitmeyecek yani ve sen artık savaş açtığın her devleti şeye alacaklar.
<laughs>
Ha, İspanyol'da Katolik ligine girdi.
Aynen.
Şey savaşı var, din savaşı var.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Protestanlara vurun.
Sana vuracaklar bence asıl.
Hoşuma gider yani, niye olmasın, çünkü yayıncım sensin. Tövbe yarabbim. Ve Gökhan abi City Skylines oynamayı düşünüyor musun demiş.
Oo.
Balım bir ara oynadık. Tatlı da bir serisini yaptık. Desteğin için teşekkür ediyorum bu arada tekrardan. Sağ olasın Gökhan'cığım. Tekrardan olabilir, neden olmasın. Tekrar bir seri halinde oynayabiliriz. Abi bitmeyecek galiba bu savaş.
Super Power 2 oyna.
Ege.
Hı.
Toşbin'i sikiyle oynarım, tamam mı? Super Power 2 oynamam.
Hayda.
<laughs> Şansını zorlama.
Bu ağır oldu.
<laughs> Aynen bu ağır oldu.
Asla asla deme ya.
Bir gün gelir böyle bir bakmışsın o oyunu oynuyorsun. Gözlerin yaşlanır falan.
Sonra orada Tosbir geliyor.
<laughs> Al oyna al.
Aynen.
<laughs> Lan Allah'ım yarabbim ya. Osmanlı Declare var Persia. Ulan dedim ben de Osmanlı mı Katolik ligine girdi?
Evet.